Adı Gizem Demirci, Karabayır Lisesi'nde öğrenciymiş.
Hemen getirin kızı.
Coğrafya kaderdir Gizem. Bu hayatı ben seçmedim.
Değil mi karıcığım?
Kocacığım, canım.
Bana değer verdiğin için mi böyle davranıyorsun? Yoksa vicdanını rahatlatmak için mi ben anlayamadım.
Bekle beni Emin. Yakında görüşeceğiz.
Emin!
Sonun geldi.
Dizi film kanalına hoş geldiniz. Gelsin Hayat Bildiği Gibi altıncı bölümde Gizem ifadeye çağrılıyor. Tahminimizce Araz yüzünden başı belaya giren Gizem bakalım nasıl kurtulacak. Mert ise Araz'ın peşine düşecek. Derya ile Payaslı'nın sır perdesi aralanıyor. Mert birkaç bölüm içinde Payaslı'nın oğlu olduğunu öğreneceğini tahmin ediyoruz. Yeni gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.